Hemen başlıyoruz. Peki. Değerli basın mensupları, Milletin Evi, Milli Görüş'ün adresi Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'ne hoş geldiniz. Merkez Yürütme Kurulu toplantımızı Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Başkanlığı'nda gerçekleştirdik. Türkiye ve dünya gündemini değerlendirdik. Konuştuğumuz konular, aldığımız kararlar ve atılacak adımlar konusunda sizleri bilgilendirmek üzere huzurlarınızda bulunuyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Abdullah Öcalan bir teröristtir. Yeni bir sürecin başlamasıyla değişen bir şey yoktur. Her terörist gibi akşam söylediğini sabah inkar etmesi olağandır. Nitekim yaşanan da budur. 3-5 Kaleşnikov'u göstermelik olarak yaktılar. Yaktıkları her silah için devlete ve millete yeni bir şart dayattılar. Bir daha söylüyoruz. Silah bırakma seremonisi aldatmacadan ibarettir. Terörist silah bırakmaz. Bırakmış gibi yaparak mevzi kazanmaya çalışır. Bu konuda en başta bu uyarıları yapmıştık. Bugün bir daha, yarın bir daha. Gereken her durumda uyarılarımızı yapmaya devam edeceğiz. Terörist silah bırakmaz. Bırakmış gibi yaparak yeni bir mevzi kazanmaya çalışır. Bir kez daha uyarıyoruz. APO'nun ipiyle inilen kuyudan çıkmak mümkün değildir. Feshedilen PKK terör örgütünün 40 şubesinden bir tanesidir. Bunun PYD'si var, YPG'si var, PJAK'ı var, PCDK'sı var, KCK'sı var, var da var. Bir tek PKK'nın silah bırakma kararı almış olması, fesih kararı almış olması, Türkiye'yi tehdit eden terörist faaliyetlerin son bulduğu, bulacağı anlamına gelmez. Yoksa terörün bitmesi, terörizmin bitmesi, son teröristin de kaybolup gitmesi elbette ki herkes kadar ve hatta herkesten daha fazla milli görüş kadrolarının yerli milli arzusudur, hayalidir, hedefidir. Ama uyanık olmak da en temel görevlerimizden biridir. Terörün, terör örgütünün ipiyle kuyuya inilmez. APO'nun tecridi de kalktığına göre manevi oğlu Zalim Abdi'ye Suriye'deki YPG dahil tüm terör örgütleri içinde fesih ve silah bırakma kararı aldırabilir. Bunun önünde bir engel var mı? Yok. PKK üzerinde tesiri olduğu gibi PYD üzerinde de, YPG üzerinde de, KCK üzerinde de terörist Öcalan'ın tesiri aynı şekilde devam etmektedir. Açık açık söylüyoruz. PKK ve türevleri de İsrail'in kontrolündedir. İsrail'in emrindedir, hizmetindedir.
Biz de meclisteki komisyondayız. Evet, komisyonda olmaya da devam ediyoruz. Doğru bir karar aldık. Bu komisyon bir iyi niyet buluşmasıdır. Fiilen yapabileceği çok fazla bir şey yoktur. Çünkü terör örgütleri verdikleri sözü bugüne kadar tutmadılar. Bundan sonra da tutmayacaklar. STK görünümlü bazı kesimlerin uçuk kaçık taleplerde bulunarak süreci zehirlemeye çalıştıklarının da farkındayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki komisyona davet edilen STK görünümlü bazı yapılara işaret ediyorum. Uçuk kaçık talepleriyle süreci zehirleme çabasındalar. Değerli basın mensupları, Türkiye'de silah bıraktık derken Suriye'yi ele geçirmeye çalışan terörist yapılar dost değil düşmandır. Bunlarla masaya oturmak anlamsızdır. Uzattıkları iple kuyuya inmek akıldan da mantıktan da uzaklaşmaktır. Suriye'deki YPG, PKK uzantılarının en yakın dostu olan İsrail bu arada Gazze'yi acımasızca işgal etmeye devam ediyor. Trump kışkırttıkça kışkırtıyor. Rusya-Ukrayna savaşında sözde barış elçisi rolüne bürünen Trump, dünyanın savaş enerjisini Gazze'nin üzerinde topluyor. Tek kutuplu dünya düzeninin patronu Amerika değil, İsrail'dir. Türkiye bu Siyonist emperyalist düzenin değişmesi için tüm kartlarını seferber etmelidir. Tekrar altını çiziyorum. Tek kutuplu dünyanın patronu Amerika değil, İsrail'dir. Türkiye bu Siyonist emperyalist düzenin değişmesi için tüm kartlarını seferber etmelidir. Kürecik radar üssünün kapatılması, İncirlik Amerikan üssünün kapatılması, İsrail'le ticaretin tümüyle sonlandırılmasından da değerli ve önemli hamlelerdir. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin gündemine ilişkin olarak bu hususlara dikkatlerinizi çekiyorum ve bir diğer konumuz, burada görselini sizlerle paylaştığımız Pazartesi günü eğitim öğretim yılı başlıyor. Yeni eğitim öğretim yılında aileleri neler bekliyor? Yeni eğitim öğretim yılında öğrencilerimizi neler bekliyor? Küçük bir grafikle Türkiye'nin gündemine yeni eğitim öğretim yılını taşıyorum. Sözde parasız eğitimin gerçek bedeli. Şurada görüyorsunuz okula başlama giderlerinin asgari ücrete oranı. Çanta, giyim, kırtasiye ve okulların öngördüğü üniforma tabir ettiğimiz kıyafetler 21.640 lira. Bir lise öğrencisinin yeni eğitim öğretim yılına hazırlanmasının bedeli 21.640 lira.
Değerli basın mensupları, buna dikkatinizi çekiyorum. Zira Türkiye'de geçerli asgari ücret 22.104 lira. Buradan baktığımızda tek bir lise öğrencisinin eğitim öğretim yılına başlarkenki zorunlu gideri bir aylık asgari ücretin %98'ine tekabül ediyor. Bir çocuk için bu. İki çocuk olabilir, üç çocuk olabilir, dört olabilir. Biri lisede, biri ortaokulda, biri ilkokulda olabilir. Bir diğeri kreşte olabilir. Kreş maliyetleri ilkokul, ortaokul, lise maliyetlerinin de maalesef üzerinde. 21.640 lira olan bu rakamın içerisine okul servisleri dahil değil, özel ders veya dershane ücretleri dahil değil, çocukların teknolojik ihtiyaçları dahil değil. Allah anne babalara kolaylık versin. Her zaman ifade ediyoruz, bugünkü asgari ücret uygulandığı haliyle bir sefalet ücretidir. Nedir asgari ücret? Artık bir taban ücrettir, gösterge ücrettir. Açlık sınırının altında kalmıştır bir aylık asgari ücret. Ve yoksulluk sınırı da neredeyse 4 asgari ücretin üzerine çıkmış durumdadır. İşte tablo burada. Türkiye'de eğitim parasız ama bedeli ekranda. Değerli basın mensupları, bu konuya da sizlerin vasıtasıyla Türkiye genelinde dikkat çekilmesini arzu ediyoruz. Neden arzu ediyoruz? Bir an evvel tedbirlerin alınması lazımdır. Asgari ücrette yıl ortası düzenlemesinin yapılması lazımdır. Memur emekli çalışanların maaşlarında yapılacak düzenlemeler buna göre yapılmalıdır. Çünkü hükümetin 3 çocuk uyarısını demografik yapının korunması için dikkate alan aileler bugün bu çocukların eğitim masraflarını karşılayamaz durumdadır. O nedenle devlete düşen baba rolünü harfiyen oynamak ve gereğini yapmaktır. Sizlere teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı. Yeni eğitim öğretim yılının da hayırlara, başarılara vesile olmasını diliyorum. Öğrencilerimize, anne babalara, ailelere esenlikler diliyorum. Onlar kadar tabii ki sistemin baş tacı olan öğretmenlerimize de yeni eğitim öğretim yılında Türkiye'nin bugününü, yarınını ve geleceğini kuracak, kurtaracak, yeniden inşa edecek nesillerin inşasında ve ihyasında başarılı, hayırlı bir eğitim öğretim yılı diliyoruz, temenni ediyoruz. Yeniden Refah Partisi ailesi olarak. Değerli arkadaşlar, ifade edeceklerim bunlar. Varsa sorularınız alabilir. Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin YSK'ya bir başvurusu oldu İstanbul'daki görevden alma kararına itirazına ilişkin ve İstanbul'da da <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi'nin il yönetiminde görevden alındı. Bu konu hakkında nasıl bir değerlendirmeniz var?
Yaşananları biz de yakından takip ediyoruz doğrusu. Takip ediyor ve şaşırıyoruz. Çünkü siyasette dünden bugüne var değiliz. Siyasetin 10 yıllarını biliyoruz ama bu tür olayların yaşanmamış olması, bugün ilk kez yaşanıyor olması karşısında da şaşkınlığımızı doğrusu gizleyemiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atanmasını siyasal belirsizliğin ilk halkası olarak değerlendiriyoruz. Doğru bulmuyoruz. Refah Partisi kapatıldığında bile, Fazilet Partisi kapatıldığında bile yargı kararlarına saygılıyız dedik. Bu işin bir tarafı. Ama diğer tarafı var. Yargı kararlarına saygı başka, hukuka uyulması bambaşka meseleler. Hukuk karşısında boynumuz kıldan ince, evet, ama zaten mesele de tam olarak burada. Yasal olan hukuki mi değil mi? Yasal olan vicdani mi değil mi? Yasal olan gerçeklere uygun mu değil mi? İşte buna odaklanmak ve buna kafa yormak zorundayız. Alınan kararda yasal kararın yasaya uygun olsa bile siyasal hukukumuza ve toplumun ihtiyaçlarına uygun olmadığı kanaatindeyiz. Merhume Alev Alatlı'nın Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde ayakta alkışlanan sözleri vardı. O sözleri hatırlayalım. Her yasal hak helal değildir. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bu cümle ayakta alkışlanmıştı. Her yasal hak helal değildir. Bugün atılan karar, yargıda alınan karar kanuna mevzuata uygun olabilir ama Türkiye siyasetini nereye taşıdığına da bakmak lazımdır. Yargı kararlarıyla Türkiye demokrasisini 1946 öncesine döndürmek doğru değildir. Alınacak kararlar, atılacak adımlar demokrasiyi geliştirmelidir, geriletmemelidir. Bu konuda elbette ki Cumhuriyet Halk Partisi kadar AK Parti'ye düşen görevler de vardır. Hepimize düşen görevler vardır ama temelde çağrımız yargı makamlarınadır. Ve yargı makamlarını etkileme durumu var ise siyaset kurumunadır. Türkiye demokrasisi 1946 öncesine döndürülmemelidir. Ne var 1946 öncesinde? Tek partili siyasal yaşam var. 1946'da ne var? Çok partili hayata geçiş ama neyle birlikte? Açık oy, gizli sayımla birlikte. Yani göstermelik bir çok partili hayata geçiş var 1946'da. 1950'de ne var? Gizli oy, açık sayım var. Yani olması gereken, şeffaf, açık bir şekilde bugün de uygulamada olan Türkiye demokrasisi bu tür kararlarla 1946 öncesine götürülmemelidir, döndürülmemelidir. Bundan hepimiz kaybederiz. Çünkü böylesi bir durumdan Türkiye kaybeder. Siyasal iktidar zaten kazandığı yoluna devam ediyor. Daha 2 yıldan fazla bir süreleri var.
Ana muhalefetsiz demokrasi olmaz diye düşünüyorum. Ana muhalefetsiz demokrasi olmaz. Altını çiziyorum. Teşekkür ederim sorunuz için. Başka sorusu olan var mı? Yok değerli arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Sağ olun, var olun.